Önce keşif yaptı, sonra tam 3 saat bir usta titizliğiyle çalışıp binanın elektrik kablolarını çaldı. O hırsız yüzünden 72 saat karanlıkta kalan apartman sakinlerinin isyanı var sırada.
Bütün dairelerin elektrikleri gitti.
Elektrik kesintisi falan zannettik.
Saatlerce uğraştı. Tesisatı paramparça edip binanın elektrik kablolarını çaldı. 35 daire karanlığa gömüldü.
3 gün boyunca elektriksiz ve sıcak susuz kaldık.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaştık ve çok şaşırdık açıkçası.
Kablo hırsızı işe koyulmadan önce Kağıthane'deki binada keşif yaptı. Hatta apartman yöneticisiyle sohbet bile etti.
Delikanlı dedim, siz burada bu binada mı oturuyorsunuz dedim. Hayır dedi. Niye duruyorsun burada dedim. Ben bu sokağın çocuğuyum dedi.
Keşif bitti. Ertesi gün hırsızlık için geri geldi.
Hırsız önce otoparka sonra da elektrik panolarının bulunduğu bu odaya girdi. Girer girmez de işe koyuldu. Önce bu kutuların üzerine çıktı ve tek tek kabloları kesmeye başladı. Dakikalarca bu kablolarla uğraştı.
Şansa da hiç kimseyle karşılaşmamışlar.
Bir usta gibi çalıştı. Tam 3 saat mesai harcadı.
Hırsız sadece odadaki değil otoparktaki bu kutuları da söktü, kabloları çekip çıkardı. 35 dairelik binayı elektriksiz bıraktı.
Aşağı indik ki tesisat yerinde yok.
Bina sakinleri olarak huzurumuz yeterince kaçtı.
3 gün boyunca sıcak su ve ısınma sorunumuz vardı.
23 farklı suçtan kaydı bulunan hırsız yakalandı ama adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Herhalde kablo hırsızlığına ceza yok diye düşünüyorum.